Tolga Karaçelik'in son filmi Psychotherapy, yani bir seri katil hakkında yazmaya karar veren yazarın sığ hikayesi. Filmin adı bu. Zaten filmin adı her şeyi anlatıyor. Genelde artık kara mizah ve absürt filmlerin ismi bu türlü oluyor zaten. Ve ben absürt filmleri, kara mizahı çok severim. Bu Amerikan yapımı bir film. Oyuncuların ve ekibin tamamı Amerikan. Sadece Tolga Karaçelik Türk. Filmin atmosferi, görüntü yönetmenliği, renkleri, mekan tasarımı hepsi bu e, kara film türünü destekliyor. Bununla çok uyumlu gidiyor. Gayet de iyi e, ve sade bir atmosferi var bence. Hemen konusundan da bahsedeyim. Daha sonra eleştirilerime geleceğim. E, evliliği kötü giden, kariyeri tıkanmış, başarısız bir yazar. Spoiler vermiyorum bu arada. Karısı mutsuz, boşanmak istiyor. Yeni kitabını da bir türlü çıkaramıyor. Yani hem hayatı tıkanmış hem kariyeri tıkanmış. Sonra bu adamın hayatına bir seri katil dahil oluyor ve olaylar gelişiyor. Bilin bakalım bu seri katil kim? Tabii ki Steve Buscemi. Yani filmle ilgili P R sürecinde o kadar çok bu adamın üstüne oynadılar ki, Steve Buscemi üzerine o kadar çok ağırlık verildi ki bu biraz bana bunaltıcı geldi. Tamam, yönetmen Türk, e, bu kadar ünlü bir Hollywood yıldızı bu filmde oynamış. Bu harika bir başarı. Anlıyorum. Tamam, ezberledik. Bu filmde Steve Buscemi oynuyor. Bunu hepimiz kabul ettik. Bunun dışındaki filmin eleştireceğim e, tek noktası senaryonun gidişatı. İlk yarım saat benim için çok keyifliydi. E, böyle naif, sade, yalın anlatımları, sakin filmleri çok severim. Tolga Karaçelik'in Kelebekler filmini de çok sevmiştim. Ama bu filmde final kısmı, finale doğru giden bütün sekanslar B sınıfı Amerikan filmleri gibi, böyle mafya suç filmlerindeki gibi başına tesadüfen bir sürü rastlantısal olay gelen karakterler ve çabasızca bir bitiş. Yani bu çabasız bitişler ve bu rastlantısal olay örgüsü beni seyirci olarak tatmin etmiyor. O tür senaryoları pek de sevmiyorum. Bu yüzden final birazcık sönük bitti benim için. Ama yine de izlemeye değer bir film. Özellikle sinemada izlenirse daha keyifli olur. Ben dijital platformda izledim. Bu filme puanım on üzerinden yedi. Bu tür videolar için beni takip etmeyi unutmayın. İyi seyirler.